Herkese merhaba. Bugün Toros Enduro ekibiyle Bolkarlara gidiyoruz. Çok kalabalığız. Ereğli'den de misafirlerimiz gelecek. Bye guys.
Günaydın. Şöyle bir bakayım kendime. Bugün Adana, Mersin, Ereğli, Karaman birkaç il ekibiyle Toroslar Enduro grubumuzda sürüşe başlıyoruz. Şu an Pozantı'dayız. Kahvaltımızı yaptık. Buradan Darboğaz'dan Yazı Gölü'ne çıkacağız. Oradan Tarsus'tan gelen, gel hocam, Tarsus'tan gelen arkadaşlarla, diğer illerden, ilçelerden gelen arkadaşlarla buluşacağız. Endurocunun buluşma noktası tabii minimum üç bin metre olmak zorundadır. O doğrultuda da hareket ediyoruz. Güzel bir gün, hava güzel, enerjimiz tam. Arkadaşlarımız hazır. Aramızda birkaç acemi var ama artık Allah onları e, Allah onların yardımcısı olsun.
Yardımcı. <laughs>
Eğlenmeye gidiyoruz. Devamını,
Gerisi izlemeye devam edin.
gerisi <laughs> devam.
<laughs>
Göstereceğiz.
Şu ne lan? Kartal mı lan o? Şahin mi?
Ha işte ona bakıyoruz sabahtan beri.
Ha, Şahin fare avlıyor.
Uçtu sonunda.
Fare avlıyor.
Görünmüyor.
He, vallahi fareye çöküyor. Evet.
Buyur abi.
Toroslar Enduro olarak Yazı Gölü'nde ilk buluşmamızı gerçekleştirdik. Ereğli'den, Karaman'dan, Mut'tan,
Babalar otuz küsür tane
Abi el sallayın.
Adana'dan
yoldan geliyor.
Şöyle.
arkadaşlarla
<laughs>
Evet.
ekip
Evet abi.
Abicim burada bu kadar eril enerjisi yüksek bir alanda oturduğum için çok mutlu muyum bilmiyorum tabii ama <laughs> yani e, değil mi Sayın Hocam?
Niğde'de koymuştur o. Motoru bırakıp geldiğinde.
Ama e, keyifli toz toprak. Uzun zamandır bu kadar bir grup çok birleşmemişti.
Şu an otuza yakın varız.
E, bir bakalım. otuza yakın varız böyle bu kadar
O offroadçular da geldi. Aleykümselam.
bu kadar güzel bir ortamda tam da kaç bin metredeyiz?
Eyvallah. Abi iki bin beş yüz falan muhtemelen ya.
Değil mi? iki bin beş yüz var uçak.
Yani üç binde değiliz daha.
Evet.
iki bin yedi yüz mü?
iki, iki yedi yüz. Yani çok keyifli.
Aleykümselam.
Arkadaşlar da inanılmaz böyle yetenekliler abi. Çok keyifliler. Ya ben çok beğendim bugünkü performansı. Ben çok böyle yavaş kalırız, e, sıkıntı yaşarız, toz toprak yutarız.
Bayağı hızlı geldik ya.
Ben, ben çok keyif aldım. Çok da mutluyum yani bu konuda. Evet. Ya bu ekip komple e, Sky Adventure yarışına gidebiliriz yani. Bence çok iyi gidiyorlar yani.
Çok güzel olur. Umut hocam.
Berat, bir şey diyeceğim. Genelde dağda beni tanırlardı.
Buyur abi.
Şimdi başkasını tanıdık çıkınca ben kıskandım ha.
Kimi tanıyorlar abi?
Önder var mı diye. Umut beni tanıyor yok mu? <laughs> Ağlarım.
Abi.
Canım.
Kötü bir kaza geçirdin.
Kötü kaza değil. Hayattayım. Söylüyorum artık herkes duyabilir. yüz seksenle otobüse çarptım arkadaşlar. Banketle otobüs arasında. Bankete kafa attım. Asfaltta göt kayağı yaptım. seksen yüz metre. Ambulansla damar yolu açtırmamak için ambulanstan inip çarptım otobüsle şehir hastanesinin aciline gittim.
Şey bastın mı? Kent kart falan bastın mı?
Biraz <laughs> çatlak, kırık, çatlak.
<laughs>
Arka tarafları göstermiyorum.
Ne oldu şimdi?
Abi gidiyormuşuz. Ramazan Bey.
Merhabalar. Güzel bir tur oluyor.
Nasıl?
Ha?
Ya abi biz dağ tepe vururuz dağlara taşlara.
Saçım bozulmuş mu?
Hocam bir şey diyeceğim.
Tabii ki. Çalın. Evet. Siz de <laughs> neyse marka kullanmayacağım da.
<laughs>
Aynen.
Motorumuzda bir sıkıntı var da ona bir bakabilir miyiz acaba bir merhaba.
Tabii bakabiliriz. Usta olduğumu kim söyledi?
Ay.
Merhaba. Abi nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Sen nasılsın?
İyi. Nasıl geçiyor?
Vallahi ortam güzel. Temiz hava, ön kaldıra kaldıra tozu tozu gidiyoruz işte.
Oh. <laughs> Bir tane. <laughs> Merhabalar.
Merhaba merhaba.
Abi nasıl geçiyor?
Vallahi mükemmel.
Muhteşem. Hava çok güzel.
Şeyi kankamın eee birle gittiğim yere üçle geç demeyi öğrettikten sonra iş biraz değişti.
Ortam çok güzel.
Değişti değil mi abi?
Keyiflendi.
Daha kontrollü oluyor.
Aynen.
Abi şey, Hacer'den beri kullanmıyorsun değil mi? Hiç görmedim seni.
Yok, ilk defa bindim.
Vay.
<laughs> İki, iki, üç ay oldu ya.
Kaç ay? Dört ay oldu herhalde.
Üç ay.
Mayıs'taydı ya.
Mayıs'ta dört ay olmuş. Aynen.
Uf. Keyifli sürüşler.
Süper.
<laughs>
Ee, şu an Ereğli yani Konya ve Mersin arasında bulunan Sövücüoba Yaylası'ndayız. Şimdi buradan kapısının içinden gireceğiz. Güzde Deresi'nden çıkmayı düşünüyoruz.
Aha.
Ee, düşük hız ama teknik gerektiren bir dereden geçeceğiz. Yol yok.
Nerede?
Yaklaşık şu vadinin içinden gireceğiz. Çok güzeldir. Hem manzarası da güzel.
Şuradan mı?
Aşağıda az önceki geçtiğimiz yerde.
Ha. Vallahi korktum saplanacağım edeceğim diye. <laughs> Eyvallah sağ ol. Tamam, sağ olasın. Ya. Ah, vuramadım sola.
Ben gitmek istemiyorum ya. Hadi şunu kaldır al.
Dur abi. Nefes al istersen, acele etme.
Ben eğilemiyorum. Geldim.
Evet, yol sakinleşti şu an. <laughs> Abi herkesin ayağına sağlık.
Ne demek? Çok memnun oldum.
Teşekkür ettim.
Abi
Görüşmek üzere. İyi
Kardeşim
teşekkürler her şey için.
yolculuklar.
memnun oldum.
Ne yaptık?
Abi memnun oldum.
Görüşmek üzere. Ben de memnun oldum.
Görüşmek üzere.
İyi yolculuklar.
Teşekkür ederim. Hocam görüşmek üzere.
Abi memnun oldum.
Memnun oldum.
Ayağınıza sağlık.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olasın.
Teşekkür ediyoruz. Çok memnun oldum.
Abi görüşürüz.
<laughs> Çok teşekkürler.
Efendim?
Abi kendine iyi bak. <laughs> Kardeşim görüşürüz. Herkesin ayağına sağlık. Teşekkür ederiz.
Kendine iyi bak.
Ereğli ekibiyle buradan yollarımızı ayırıyoruz. Oğuzhan abiyle baş başa. Çamlıyayla şey lan, fındık mı yemeğe mi gidiyoruz abi? Kim ısmarlayacak?
Vallahi ben her yere, ben her yere. Aykut bana bugün yemek ısmarlayacakmış zaten, öyle duydum ben.
Ha evet, bana da dedi sen.
Yemek değil de ben sağ salim ineyim.
Abi gözü.
Şantiyeyi biraz toparlayıp size Oğuzhan kavurma yapacak benim şantiyede.
Kanka siktir git, beni sikiyorsun. Hem yol olarak sikiyorsun, <laughs> hem kavurma da sikiyorsun. Daha al, al, al kanka.
Evet işte öğrendim, bir daha yapman onu.
Ah.
Neyse görünmedi herhalde. <laughs>
Ah, parmak yok.
Oğlum her şeyi çekme ya.
Abi ya çekeriz abi, sileriz. Abi evet, gün bitti. Bitiyor. Bitmedi de bitirmeye gidiyoruz.
Nereye bitiyor? Daha buradan Eğrigöl'e süreceğiz.
Doğru söylüyorsun abi. Bizim biz niye ben şimdi ayrıl bitirmiş moduna girdiysem artık.
Nereye bitiyor? Eğrigöl'e süreceğiz.
Doğru.
Eğrigöl'den Çamlıyayla ineceğiz.
Daha biz ya
Sayın başına. Eğer var ya biri Tanzı'da inelim falan derse yemin ediyorum.
Tamam. <laughs> Yakıtım yetmez abi benim.
Benim de yakıtım yetmez.
Biraz da yakıt problemleri yaşayacağız.
Yemin ediyorum yakıtım yetmez.
<laughs> Evet, gün bitti. Şu an Darboğaz'dan Adana'ya geri dönmeye başladık. Ereğli tayfasıyla güzel bir sürüş gerçekleştirdik. Çok güzel bir yerlerden gezdirdiler gerçekten. Ee, onlara da buradan tekrar teşekkür ediyorum. Siz de bu videoyu beğendiyseniz mutlaka beğenin ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.